Başta şu an hükümet yok. Zaten olduğu halde bile hükümet yok. Yani bugün elektrik kesilmesi. Hep bunlar siyasidir. Bu memlekette ne var biliyor musunuz siz? Ben Japonya, Çin'i üç buçuk yıl ben dünyayı gezdim. Böl yönet filmi var bu memlekette. Başka bir şey yoktur.
Peki seçimi etkiler mi vatandaşlar tarafından bu aksilikler?
Tabii ya, insanlar zaten ya seçime ne gerek var? İnsanlar döviz aldı, başını gitti. İnsanlar ekmek bulamıyor ya, evine götürsün. İnsanlar kirayla dövizle kira öder, ev aldı borç, mahvoldu insanlar gitti. Yani hangi seçimden bahsedeyim? Zaten ben bir bireysel olarak bu memleketin en yüksek söz sahibi olsam ben, ben seçime girmem. Seçime hangi yüzden giriyor ya bu insanlar? Ya bir insanda yüzer mi kızar mı? Hangi yüzden gelip de benden o isteyecek? Varsa yüzer gelsinler benden o istesinler. Ve oyu da kullanmıyorum. Ben zaten kullanmam. Ben yıllardır oy kullanmam. Çünkü bu memlekette kendi ayağının üstünde duramayan bir partilere ben oy verecek oyum yoktur. Adamlar kalkıp da ben Kıbrıs'ın başbakanıyım diyemiyor ya. Sana der bana der.
Biz herkes vatandaş ücretini öder. Ücretinin karşılığında hizmetini ister. Gerisi bizi ilgilendirmez deriz sorunları. Onların çözmesi lazım. Benim değil. Sınav üstü çocuklara bırak sınavı. Yaşlılar var, çocuklar var. Akşam tir tir titrer millet. Hani bunun ceremesini vatandaş çekmesin. Ücretini öder, kat kat öder. Onun için hizmetini de alsın.
Elektriklerin kesilmesi sizce onların seçim maratonunu etkiler mi?
Bu her zaman söylenen bir şeydir. Bizim milletimiz bugün yarın unutur onları.
Türkiye'den elektrik gelecek derler bu memlekete. Bir an önce getirmeleri lazımdır çünkü oradaki o santral çok gitmez, patlayacak. Çünkü bu ülkeyi çekemez, çekmezler. En erken bir zamanda o santralı onarmazlarsa, Türkiye'den elektrik gelmezse buraya hepsi karanlıkta kalacak. Herkes başlayacak artık kara lambaları yakmaya. Başka çaresi yok. Bak geçen akşam kesildi. Hiçbir şey yapamadık. Tam iş saati burada. Kesildi. Ne turist kaldı, ne Rum kaldı, ne bilmem ne kaldı. Hepsi kaçtı. Çünkü kapkaranlık. Gelmez ki bu yana. Yani bunun bir çaresini bulma, bulmazlarsa zaten bu memleket tamamen elektriksiz kalacak.
Kimseyi suçlayamıyor. Herkes kendi kendini haklı gösterir. Elektrik kurumu başka telden çalar. Hükümet başka telden çalar. Bu memlekette nüfus eskiye göre iki üç misli arttı. Dolayısıyla elektrik de tüketimi eskiye göre iki misli üç misli artacak. Ama gelin görün ki vatandaş da öderken hemen hemen dünya bazında en yüksek tarifelerden öder. E maaş bazında da daha fazla kaldırmaz elektriğe zam yapsın da vatandaş ödesin. Herkes kendine göre haklıdır. Umarım Türkiye'den elektrik gelir de Kurtuluruz. Çünkü başka hiçbir kurtuluş yolu yoktur. Tıpkı su gibi. Su için muhalefet olsun, karşıtlar olsun bir sürü laf söylendi. Ama sonuçta sunun ne kadar yararlı olduğu görünmeye başladı ve görünecek de bundan sonra. Bırakalım bu kaosu, onu suçlamayı, bunu suçlamayı. Geldiydi gittiydi. Ha çalışanlar işini kaybetmesin, hükümet bu güvenceyi versin. Çünkü onlara da günahtır. Bütün sıkıntı oradadır zaten. Ve bu elektriği bize Türkiye'ye getirsin. Hem daha ucuza mal olacak, hem böyle kesinti mesinti olmayacak, hem de önümüz açılacak. Çünkü biz bir taraftan da Maraş'ı açmaya çalışırız. Bir o kadar daha elektrik sorunu çıkacak. Şimdi onu da açtığımızda. O gelmeden o sorunlar biz şimdiden hareket edip elektriği garantiye alalım derim. Başka bir şey demem.
Sandığa giden vatandaşlar bir tepki gösterir mi?
Size bir şey söyleyeyim. Kimse hayal görmesin. Bu seçim bize çok bir şey kazandırmayacak. Ne muhalefete ne iktidara. Aynı hava, aynı tencere gene ocağa konacak. Hiç değişmeyecek. Türkiye'ye bağlı, dünyaya karşı bizi sağlam ayakta tutacak. Türkiye'nin de beğeneceği bir hükümet olduğuna o bize kesenin ağzını açıp yardım edecek. Bugüne kadar kim yardım etti bize? Türkiye olmasa açlıktan siz doğmayacaksınız. Seçimi meçimi boş ver. Normalde bir vali bile olsa bizi idare eder ama dünyaya karşı madem ki K K T C hükümetini ilan ettik ve bir hükümetimiz var dedik. Ona sahip çıkalım. Türkiye'ye de bağlı olalım. Her şey düzelecek.